Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Yağmur'la çok mutluyuz yine çünkü güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Yüksel ayında 100.000 aboneye geçti. O yüzden ne yapacağız Yağmur? Önce bir alkışlayalım.
Kutlama yapacağız.
<laughs> Evet. Bunun için ne yapacağız? Gideceğiz marketten alışveriş yapacağız arkadaşlar. 100.000 aboneye özel pasta yapacağım. Bakalım nasıl, neli pasta yapacağız? Becerebilecek miyim? Daha önceden gerçi yapmıştım. Güzel olmuştu ama şimdi heyecanlandım tabii ki de böyle birden şey yapınca. Hadi gidelim Yağmur, pastamızın malzemelerini alalım, ondan sonra gelelim.
Anne bir şey diyeceğim. Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım kızım?
Çilek olsun, muz olsun.
Çilek ama bu mevsimde bulamayabiliriz Yağmurcuğum.
O zaman çikolata olsun, muz olsun.
Çikolata olur, muz olur. Bakalım şimdi gidelim markette bakacağız. Hadi anneciğim, hadi hadi. Babanın da sevdiği şekilde yapmamız lazım bir de.
Tamam.
Tamam mı?
İçine fıstık da atarız.
Tamam atarız. Hadi gel, çikolatalı fıstık atarız hem de.
Oo.
Hadi gel gel. Evet, maskemizi takıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Market zaten çok uzak değil. Hemen evimizin yan tarafında.
Ama olsun, biz yine de maskemizi takacağız.
Mecburuz zaten. Yasak, yoksa market almazlar Yağmur.
Doğru.
Şöyle arkadaşlar hemen hızlıdan giyineceğim ayakkabımı.
Anne hadi ya, biraz hızlı olsana. Çok merak et.
Niye çok mu heyecanlandın?
Evet.
Arkadaşlar yaprağı Yüksel abiniz oyalıyorken benim hemen gidip gelmem lazım. Hadi Yağmur hadi koş koş.
Koş anne koş.
Gel bakalım, gel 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 gel. Şuradan araba alalım. Hop.
Evet, şimdi başlayacağız alışverişimize.
Şimdi bakalım gel.
Şurada dezenfektan varmış.
Nerede?
Burada bak.
Ha, evet doğru söylüyorsun. Elimize bir dezenfektan yapalım.
Bana da versene biraz.
Gel şöyle.
<laughs>
Tamam. Yağmur gel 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 gel.
Geldim.
Ya ben şu pastacı kremalarını çok seviyorum.
Oo.
Çok güzel oluyor. Şundan bir tane alacağım. Bir tane de sade olandan alacağım.
Olur. Anne bir şey diyeceğim ya.
Sen
Noodle da mı alsaydık?
noodle var evde. Ne yapacaksın noodle'ı sen?
Şaka yaptım, şaka şaka.
Şimdi bir tane sade, bir tane çikolata alacağım arkadaşlar. Bakalım başka ne varmış burada? Pudra şekeri yok. Ya normalde şunlardan yapıyordum ben. Şöyle bir açayım, kimse yok zaten. Normalde bunlardan yapıyordum ben. Hazır keklerden yapıyordum ama bugün ilk defa şey yapacağım. Kendim deneyeceğim. <laughs> İnşallah olur. Olmazsa Yüksel abinize artık bir şey yok, yapamayacağım diyeceğim. Yapacak bir şey yok, deneyeceğiz yani arkadaşlar.
Ne yapalım?
Evet şimdi bakalım. Damla çikolata almak istiyorum. Belki içine koyarız Yağmur, damla çikolata güzel oluyor.
Anne ben de arada götürürüm.
Keklere de koyarız. Ya da şöyle şeylerden mi yapsam? Kalıplarda kek mi yapsam acaba?
Ya hayır, pasta.
Pasta mı istiyorsun? Tamam, Yağmur pastayı çok seviyor arkadaşlar. O yüzden pasta istiyor. Başka hiçbir şey kabul etmiyor. Gel bakalım.
Bakalım bakalım.
Çikolatalı sos alalım. Şöyle ikili pakette.
Anne.
Heh.
Ay dur maskemi çıkarayım ya.
Ay çıkarma maskeni çak.
Ay.
Tamam, kimse yokken açayım dedim.
Düşüyordu az daha. Açma açma tak. Heh, söyle kızım.
Anne, acaba diyorum neyli pasta yapsak?
Ya bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum.
Aa, şurada anne puding varmış. Üstüne puding dökeriz.
Yok be, öyle pasta yapmayacağım, sen gel. Sen gel, takip et. Aa dur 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 dur. Buradan hemen şekerimizi alıyoruz. Bir tane şeker alalım.
Evet.
Gel.
Bu havada dondurma alacağımızı hiç zannetmiyorum.
Dondurmalı pasta yapayım istersen.
Evet.
Arkadaşlar siz neyli pasta seviyorsunuz? Şöyle sesim duyulmuyor. Siz neyli pasta seviyorsunuz? Yazın bakayım bana. Belki şey yaparım. Bir dahakine de sizin istediğiniz pastadan yaparım. Şöyle yumurta alacağım Yağmur. İçini kontrol ettim.
Tamam, evet. Onu da koyuyoruz.
Evet.
Başka ne alacağız anne?
Gel takip et beni.
Un falan alacak mıyız? Aa,
Şöyle.
en sevdiğim yerlerden biri.
Evet Yağmur en sevdiği. <laughs> Ama buradan bir şey almayacağız ya, gel. Gel süt alalım bir tane.
Niye ya? Üstüne Nutella sürerdik.
Gel gel süt alalım.
Evde süt bitmişti değil mi?
Süt kullanacağım bayağı bir. Ama alamıyorum.
Anne, anne bir şey diyeceğim.
Heh. Şöyle tarihine bakayım da.
Portakallı mı yapsak acaba? Ha?
Portakallı mı?
Portakallı çikolatalı.
Yok be. Yürü yürü. Başka yapacağız gel. Buralarda neler varmış? Gel bakalım Yağmur. Gel gel gel.
O kırtasiye bölümü. En sevdiğim.
Bakayım bakayım bakayım. Ben buldum neyle yapacağımı Yağmur.
Sen ciddi misin?
Nohutlu yapacağım. Nohutlu çok seviyorum. <laughs> Şaka tabii ki de arkadaşlar. Yağmur hiç sevmiyor.
Ya nohutu hiç sevmiyorum anne.
Yapacak bir şey yok ama sağlıklı olduğu için yememiz lazım.
Anne gofret de mi alsaydık? Üstüne böyle püskürürdük.
Yok yok gofret falan yok. O kadar da abur cubur değil yani. Abartma Yağmur.
Tamam. O zaman.
Bu arada ekmeğimiz bitti Yağmur.
Aa, ekmek alalım.
Gel bakalım. Aa şeyden yok.
Of ya.
Dengeden yok. Normalde şey kullanıyoruz arkadaşlar. Uno'nun denge yazan şeyinden kullanıyoruz ama burada yok. Kalmamış herhalde.
Olsun, onu alalım. Bir şey olmaz.
Gel. Gel gel gel.
Şimdi onu aldık mı anne?
Ne?
Oo, meyve suyu alalım.
Meyve suyu mu?
Anne aman aman yaprak bu bölümü görmesin.
Yaprak mı? Yaprak her geldiğimizde arkadaşlar bize oyuncak aldırıyor. Oyuncak oyuncak diye tutturuyor. Ondan sonra eve gidiyoruz. Ne yapıyor? Bir tane böyle bir iki kere oynuyor. Ondan sonra atıyor.
<laughs> Meyve suyu alalım.
Çok kızdırıyor beni.
Anne ben seçeceğim, ben seçeceğim.
Babana ben bir tane vişne suyu alacağım.
Anne kamerayı sen al, ben seçeyim.
Ha, yok yok sen bana söyle ben alırım. Şimdi ellemeyelim, ben ellerimi bir şeyler elledim ya.
Doğru. Doğru doğru.
Sen neyle istiyorsun?
Bakayım. 3 tane çeşit alalım. Bir tane ondan alalım.
Yüksel vişne suyu çok seviyor arkadaşlar.
Evet, vişne suyu alalım.
Vişne suyu alacağım. Şöyle dur.
Sonra şuradaki neydi ya, adını unuttum.
Ben hangisi?
Şeftali.
Şeftali, evet şeftali kesinlikle alalım. Şeftali nerede?
Şurada bak, eline işaret ediyorum.
Şu mu? Şu da var işte. Şeftali alacağım bir tane de.
Onu alalım, evet evet.
Yeter herhalde bize ya.
Tropicana.
Kaç kişi sofrası var?
Hayır ya, bana ne, şuradan da alacağız, elmalı.
Ne o?
Hadi bir tane de elma alalım sana Yağmur.
Yaprağı da bir tane küçük alalım.
Hadi hadi yürü. Üf, abartma.
<laughs>
Hadi. Gel bakalım.
Oo, burayı da çok seviyorum. Burayı çok seviyorum.
Yağmur hatırlıyor musun? Şey pastası yapmıştım. Jelibonlu pasta.
Evet evet evet.
Ondan mı yapsam acaba?
Evet.
Şimdi bir tane bonibon alalım. Süsleriz üstünü, tamam mı?
Aa anne şurada hani yuvarlak çikolatalardan var ya, onlardan da alsana bak şurada.
Hangisi? Hangisi Yağmur?
Şunlar. Şunlar.
Ama yok, onların içi şeyli ya. Güzel olmaz onlar Yağmur. Ben ne yapacağım biliyor musun? Şu fıstıklılardan alacağım.
Of anne ne diyorsun sen?
Bunlar çok güzel oluyor da. 2 tane kalmış ya. Başka kalmamış.
Neyse ne yapalım.
Yeter ya. Ne yapalım?
Boş ver.
Yapacak bir şey yok.
Arkada da kahveler var. Acaba içine kahve mi döksek? <laughs>
Yok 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 yok, kahveli değil de. Dur bakayım başka. Ha, bak. Yer fıstıklı.
Aa evet evet evet.
3 tane şundan alalım. Ha?
Olur.
Hatta 3 tane mi alsak? Şöyle.
Bir tane daha al istersen.
Yok. <laughs>
Onu da yaprağa veririz.
Başka acaba üstünü neyle süslesek ya? Onu düşünüyorum.
Anne şurada hani haribolar var ya, baksana gel bak göstereyim.
Hangisi?
Şunlardan, haribolardan alalım.
Bunlarla süsleyelim. Kız babana yapıyoruz kız.
Evet. Hayır.
Küçük çocuğa yapmıyoruz Yağmur.
Ya bana ne, biz de yiyeceğiz.
<laughs> Hayır hayır, öyle olmaz Yağmur.
Ama biz de yiyeceğiz.
Aa bak.
Aa.
Şundan alabiliriz. Bununla süslüyorum. Güzel oluyor.
Anne bir şey diyeceğim.
Heh.
Biz de yiyeceğiz ama. Bize de göre yap.
Tamam, beraber yiyeceğiz. Tabii tabii. Şimdi bir dakika, biz ne yaptık? İçine ne aldık? Çikolatalar falan aldık.
Krema.
Kremasını aldık. İnşallah olur ha Yağmur.
<laughs> Bence olacak.
Vallahi.
Karıştırabildiğimiz her şeyi karıştıralım anne.
Bu neymiş?
Al beni.
Şundan da alalım. Belki koyarım.
Anne iki tane de biskolata al, biz yaprakla yeriz.
Yani. Bu neymiş? Şöyle şundan alayım.
Anne.
Almasam bundan.
Anne bir şey diyeceğim.
Heh, söyle şimdi.
İki tane biskolata al, biz yaprakla yeriz.
Tabii siz zaten abur cubur yiyin anca.
Ya da üstünü süslersin.
Gel gel, çikolata almam lazım Yağmur.
<laughs> O, aa anne burada direkt fantalar mantalar varmış.
Asitli Yağmur, asitli çok şey yapmak istemiyorum, almak istemiyorum. Aa canım var ya, inanılmaz şey çekti.
Ne?
Bisküvi. Yok yok, bisküvi çekti de.
Oreo.
Şey nerede ya, High Life yok mu? Ya High Life istiyorum ama yok, neyse ben çiziyi de çok seviyorum. Şöyle çizi alacağım, iyi oluyor. Valla midem kazındığı zaman <laughs> çizilerden yiyorum arkadaşlar. Hadi gidelim Yağmur.
Tamam gidelim.
Oraya da alayım mı sana?
Evet.
Hadi alayım bakayım. Oraya 4. İyi, uygunmuş fiyatı. Hadi bakalım. Git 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 git. Hızlı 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 hızlı. Hadi. Yağmur baksana çok güzel değil mi?
Ya evet.
<laughs> Yaprak olsaydı bunu isterdi hemen.
Doğru.
Neyse gel şimdi biz bir de muz alalım pasta için. Koş koş koş. Çekil bir şöyle geçeyim ben. Gidiyoruz.
<laughs> Geldik.
Ananas da varmış. Ananas da mı alsam?
Evet.
Hiç yapmadım ananas. Kız beceremem ananas.
Yok yok ya da gerek yok. Muz alalım ya.
Bakar mısın nasıl yırtık çıktı. <laughs>
<laughs>
Neyse. Şöyle takalım tekrardan.
Biz büyük yırtık.
Sıkıntı olmasın. Açamıyorum. Şunları bir türlü açamıyorum ya. Muzlar da bayağı şey olmuş ama
Olsun artık alacağız.
mecburen, ay çok şey olmuş ya.
Temiz tarafını yaparsın.
Neyse bunların içi güzel oluyor ama.
Doğru.
Lezzetli oluyor.
Anne bunun da altı yırtık.
Ama bu poşetler ne böyle ya?
<laughs>
Acaba şunları mı şey yapıyor? Oraları sivri ya.
Olabilir.
Dur bakalım. Ben açamıyorum ya poşetleri. Aa, bakar mısın?
<laughs>
Kaçıncı poşet yalnız? Bunlarda bir sıkıntı var ya.
Neyse boş ver boş ver tamam.
Nasıl boşver kız, yolda döke döke mi götürelim?
<laughs> Ya.
Dur açmam lazım. Hoş evimiz çok yakın arkadaşlar. Hemen marketin karşısındayız ama. Heh, becerdim en sonunda.
Sonunda ya.
Şöyle dur.
Bu patlamayacak.
Bu da tamam. Şimdi neler kaldı biliyor musun Yağmur? Çikolatalar kaldı. Hadi gel onları da alalım, kasadan gidelim.
Tamam.
Yürü. Gidiyorum ben.
Ben de geldim.
Evet arkadaşlar yaptım alışverişimi. Şimdi Yağmur hemen eve gidelim. Geç kaldık vallahi. Gel.
Hava soğuk anne.
Gel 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 çabuk. Çok uzakta oturmuyoruz ama. Koş koş koş. Yalnız var ya. Dur şunu çıkarayım. Bayağı ağırmış, kolum ağrıdı hemen.
<laughs> Koş hadi koş.
Hadi. Bir pasta yapacağız ya, aldığımız şeylere bak ya.
Hiç sorma.
Pasta alsaydım daha iyiydi yani. Ama korona var, o yüzden başka yerden almıyoruz pasta, kendim yapıyorum.
<laughs>
Gel. Ay, ay dur kız, ellerim dolu ya, kapatamıyorum şöyle.
Oldu.
Aa! Ya köpekler sürekli geliyorlar, o yüzden bahçeye giriyorlar, o yüzden kapatıyorum arkadaşlar. Neyse hadi gel bakalım.